Merhaba arkadaşlar. Biz İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme Kulübüyüz. Bugün fakültemizin kuruluşunun 85. yıl dönümüne özel öğrencilere mikrofon uzatıyoruz. O zaman hadi gidelim. <laughs> Merhaba.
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 Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Fakültemizin kuruluş tarihi nedir?
1936.
1936.
1936.
1936.
1936. 1936.
1936. Evet, 1936.
1936.
Tam tarihi biliyor musunuz?
14 Aralık.
14 Aralık.
1936.
14 Aralık olması lazım.
Bu hafta mı olması gerekiyor?
Bilmiyorum.
Kadarı yok bizde.
Hayır, tam tarihini bilmiyorum şu an.
14 Aralık 1936.
Hayır, yok.
Ben olayını biliyorum sadece, nasıl kurulduğunu biliyorum.
Tam tarihi biliyor musunuz?
Tam tarih derken 1453.
Şu anki dekanımızın adı nedir?
Sayım Yorgun.
Sayım Yorgun.
Sayım Yorgun.
Sayım Yorgun.
Sayım Yorgun.
Sayım Yorgun, evet.
Sayım Yorgun.
Sayım Yorgun.
Sayım Yorgun.
Sayın Yorgun.
Sayın Yorgun.
Fakültemizde bu sene aktif olarak öğrenci olan kaç tane bölüm vardır?
5-6 tane belki. Bilmiyorum.
7 olması. 7 mi 8 mi?
İngilizceler sayılıyor mu?
Hayır.
7.
7 o zaman.
7.
7.
12'ye yakın var.
Bir hesaplamam gerekiyor. 8 tane olması lazım.
7.
7 bölüm olduğunu biliyorum yani.
7 olabilir mi? 7'ymiş.
8.
7.
Fakültemizde kaç tane öğrenci kulübü bulunmaktadır?
Ondan fazla diye tahmin ediyorum.
20 diyorum ben.
20 yoktur ya. 10.
Kaç?
Ortası 15.
16.
12, 13. 13 falan mı? 12, 11, 10, 9 bilmiyorum.
10.
17.
20 civarı falan olabilir, öyle düşünüyorum.
15 ya da 16 civarı olması.
16 diye biliyorum.
Evet, 16.
10, 16. 16 evet.
Fakültemizin en sevdiğiniz özelliği nedir?
Türkiye'nin ilk iktisat fakültesi olması.
Hocalarımız.
Hocalar iyi. Hocalar gerçekten.
Öğrenci çeşitliliğinin olması ve derslerin gerçekten İngilizce olması.
Çok fazla insan olması ve çeşit çeşit insan olması, bir de büyük bir okul olması.
Eğitimin kalitesi.
Aslında ana kampüs olarak düşündüğümüzde güzel bir bahçesi var burada. Keyifli sosyal aktiviteler gerçekleştirebiliyoruz. Benim en sevdiğim özelliği bu.
Kampüs çok güzel.
Kampüsü güzelmiş.
Erasmus.
Fazla yabancı öğrencinin olması.
Zor ama gelecek vadeden bir fakülte bence.
Güzel bir binası var.
Bölümünüzü söylediğinizde aldığınız ilk tepki ne oluyor?
Bankacı mı olacaksın?
Bana şey oluyor ya. Bu ekonomi düzelecek mi? Bunun hali ne? <laughs>
Ne olacaksın? Bölümünü bitince ne olacaksın oluyor.
Öyle mi? Olsun ya.
2 yıl önce olsaydı ne olacaksın diye sorarlardı. Bu yıl birisi sorsa muhtemelen size çok ihtiyacımız var derler.
Benim aldığım ilk tepki şey oluyor. Dolar düşer mi?
Bankacı mı olacaksın diye soruyorlar.
Aa, evet. Bir de şeyi de karıştıran oluyor. İlahiyatla iktisat karıştıran oluyor. Arkadaşlar <laughs> biz ilahiyatla farklı bir bölümüz.
Olsun.
Ne olacaksın mezun olunca?
Dolar artacak mı?
İktisat mı, ekonomi mi?
Genellikle ne olduğunu bilmiyorlar. O ne bir olmuyor.
Wow diyorlar.
Büyüyünce ne olacaksın diyorlar. Ne iş yapacaksın diyorlar. Ben de pek açıklayamıyorum.
Bölümünüzü tek kelimeyle özetleyecek olsanız ne dersiniz?
Ekonomi.
İmkanlar.
Para.
Para, para, para.
Tek kelimeyle. Geleceğim.
Keynes derdim herhalde.
Zor.
Para. Para, para diyebilirim.
Ekonomi. Bilmiyorum. Tam net bir şey diyemedim.
İşsiz.
Zor.
Çok zor.
Utility.
O benim her şeyim.
Neden İstanbul İktisat?
Çünkü birçok kapı açıyor. Üniversiteyi bitirdiğimde daha yararlı olacağını düşündüğüm için burayı tercih ettim.
İstanbul İktisat bir marka ve Türkiye'nin ilk iktisat fakültesi. O yüzden.
Evet, İstanbul Üniversitesi olduğu için ayrıca puanım buna yetti.
İstanbul İktisat, çünkü İstanbul Üniversitesi gayet güzel bir üniversite. Bazı küçük şeyler olsa da, sorunlar olsa da burada okumak insanın ufkunu açıyor ve diplomasal olarak da akademik olarak da gayet artılar sağlıyor.
İstanbul zaten çok büyük bir metropol. Bu üniversitenin de tarihi bir dokusu var. Özellikle giriş kapısı. İktisat zaten benim en büyük hayalimdi. Çocukluğumdan beri. O yüzden bu üniversiteye yerleştim.
Bence eğitim çok iyi. İktisat Fakültesinde hocalarımız çok iyi. Birçok profesör çok güzel eğitim almışlar ve bize bunu çok güzel aktarıyorlar. Ben gelmeden önce bunu gerçekten araştırmıştım ki günümüz Türkiye'sinde de ekonomi belli. İlgi alanımı çekiyordu, öğrenmek istiyordum ve kesinlikle yerinde öğrenebileceğiniz bir fakülte. Ben bu yüzden tercih ettim.
Siz?
Benim aslında gelmeden önce takip ettiğim birkaç tane makale hocası vardı burada. Onlardan eğitim almak için tercihimi bu noktada belirttim. Tercihim de bu yüzden İstanbul İktisat oldu.
Neden İstanbul İktisat? Çünkü köklü bir tarihi olduğunu biliyorum İstanbul İktisat'ın. Ondan dolayı burayı tercih ettim.
Neden? Çünkü birincisi İstanbul'da ve çok prestijli bir üniversite. Aynı zamanda iyi bir eğitim de veriyor. Bu yüzden.
Ben de İngiliz iktisat olduğu için bir de İstanbul'da olması yüzünden burayı seçtim.
Ben de İngilizce olması bir de İstanbul'da olması benim için önemli bir seçenek.
İstanbul İktisat Fakültesi'nin gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Bir de diğer üniversitelerdeki iktisat bölümlerine göre çok daha iyi eğitim verdiğini düşünüyorum.
Benim için de aynı şekilde gelecek vaat ediyor. O yüzden İstanbul Üniversitesi İktisat.
Çünkü İstanbul İktisat bir markadır. Sen de İngilizce cevap verir misin?
Yok, hayır.
Tamam. <laughs> Yes.
Teşekkürler.
Bay bay, görüşürüz.
Fakültemizin 85. yıl dönümü kutlu olsun.